Bravo efendim. Ben kendilerini daha önceden tanıyordum. Bunlar Dopper TV'nin Dopper'ları. Bak iki tane delikanlı arkadaşımız. Kendilerini daha önceden tanıyordum. Bugün müşerref oldum inşallah yani. Olmadı keseriz. <laughs> Bugün ilk defa yüz yüze tanıştım. Ben Dopper TV'yi çok seviyorum ve merakla yeni videolarını bekliyorum. Ama mutlaka siz de bir girin bakın. Genç kuvvet, genç kan her zaman başkadır. Ben devam edeceğim ve abone olacağım. Siz de tekrar lütfen iyice bir bakın. Dopper TV'ye abone olun. Olun, tamam mı? <laughs> Bu da bitti. Pardon ya. Şimdi bunlar bana bir el verdi. Bak görüyor musun bayanı? He. Naylon giymemiş ama fark etmez neyse. <laughs> Bunlar internetin ıcığını cıcığını biliyorlar kardeşim, tamam mı? Bunlar böyle bir el verdiler bana. Ben de yakında onlara inşallah başka bir şey vereceğim. Ya bunlar internetin bütün puşluklarını biliyorlar kardeşim. Bak nasıl bakıyor bak. Hepsini biliyorlar. Kadının beyni orman yangını gibi. Bütün sırlarını burada masaya farkında olmadan kustular. Ama ben şimdi güzel davranıyorum ama hani günün birinde belki ben bunları öğrenirsem ya bunların kıçına tekmeyi basarsam bütün sırlar bende kardeşim. Öyle değil mi kardeşim? Ama şu an seviyoruz yani. <laughs> İşte bu.
Arıza'nın YouTube kanalına abone olmayanlara arızayız.
Ha. Evet.
Evet, yıl 2017.
Yıl 2017 Tarabya'da bir tane balıkçı meyhanesindeyiz. Tekrar hatırlatmak istedim bütün ülkeye ki alınmış kaş alınmamış kaştan çok daha iyi. <laughs> Tütüncüye doğru yol alıyoruz. Arka mahalleye tütüncüye gidiyoruz. Leş gibi, tezek gibi çıkmış olan Adıyaman tütünümüzü değiştirmeye gidiyoruz. Tütüncümüze geldik. Oo, bak bak bak. Allah. Oh mis gibi, iğde ağacı gibi kokuyor şerefsizim. Ama tütünün iyisini içeceksin. Bak bu kilosu 130 lira. He. Bu kilosu 120 lira. Gelin onu da koklayalım.
Oh! Tütünün iyisini içeceksin. Bu ne? 100 lira. 100 liralığa inene kadar koku hala güzeldir. Merak etmeyin. İdare eder. <coughs> Biraz genzimi yaktı. Şimdi öteki 100 liralığa bakalım. Bu biraz kahverengi. <coughs> Bunun içine kakao tozu katmışlar kardeşim. Bu Küba tütünü tabir ettikleri çikolatalı olan tütün. Bu 100 liralık gözüme hoş görünmüyor. Bunu hiç koklamayacağım. Öksürebilirim. Ama şu çok önemli. Tütünün iyisini içeceksin. Şimdi şuradan kalkıp 5 dakika sonra dışarıda orada yolda düşüp ölüp ölmeyeceğini bile bilemezsin. Yani onun için biraz kendini aşan işler olduğu için insan biraz yaratıcı mekanizmaya teslim etmek zorunda kendini, yoksa kafası rahat etmez. Bugün öğlen saati, yani yarım bir arası, bir ara ne yapacağım biliyorsunuz mu? Eski bir sevenim ve takipçim, aynı zamanda çok genç bir dostum olan, benden yani onlarca yaş küçük olan Afrail Gök kardeşimi kendi mekanda ziyarete gideceğim. Yani inanabiliyor musunuz kardeşim?
Başladık mı?
Başladı. <laughs> 4 ne lan? Dur şöyle yapayım. Doğal bir ev ziyareti. Afrail'i. <laughs> Ha.
Başladık. Abi bence bu videoya güzel bir başlangıç yapalım.
Nasıl mesela?
Evet herkese merhaba, ben Afrali ve bugün günlük bir vlogla sizlerle beraberim ve bu benim ilk videom.
Oha, ilk videom mu? Nasıl ilk videom ya?
Afralyo kanalında benim bir tane yaptığım oyundan sonra trailer.
<laughs> Şu güzelliğe bak kardeşim, şu güzelliğe bak. Hakan Öztürk kardeşimle buluşmaya gidiyoruz. Kendisi normalde askerde ama 30 günlük izin kullanıyor. Çok güzel bir, onun da dayısıyla beraber bir ev buluşmasına gidiyoruz. Hakan da beni sanırım orada bekliyor. Şu an kendisini gördüm. Evet, şu an Hakan'cığım karşımda görüyorsunuz. Bak, ona zoomladım. Oh. Hakan burada. İşte Hakan burada. Vay kardeşim.
Abi ne haber?
İyilik senden ne haber canım kardeşim ya.
Hoş geldin valla.
Ve buluştuk. Görüşürüz yani.
Ulan şu askerlikte bir bitmedi be.
<laughs> Vay kardeşim.
Her gün bir arada olalım.